Evet, çok yaşa devam ediyor bütün enerjisiyle. Çok kıymetli bir konuğum var. Psikiyatri uzmanı Profesör Doktor Kemal Arıkan bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim.
Bugünkü konumuz
Bipolar afektif bozukluk.
bipolar.
Yardım edeyim size.
<laughs> Trak geldi bir an.
Evet.
Bipolar. Bana ilk başta koyduğunuz bütün teşhisleri olmadığını burada. <laughs> Hoca şöyle anlatayım ben size. İlk geldiğinde hocamız yayınımızda depresyonu konuşuyorduk. Bir yerlerden ben depresyon problemi işte sonbahara girerken çok sık yaşarım ben depresyon derken hocam şey bipolar da olabilirsiniz yalnız <laughs> falan demişti. Bari olmadığımı ortaya çıkaralım. Hocam bipolar nedir?
Bipolar iki uçlu demek. İki uç. Polus uç anlamına geliyor. Kutup, iki kutuplu, iki uçlu bozukluk anlamına geliyor. Duyguların bozukluğudur. Bu bipolar afektif bozukluğun iki tarafı var dediği gibi, kavramın ifade ettiği gibi. Bir tarafta çökkünlük, mutsuzluk, hüzün varken depresyon yani. Bir tarafta da abartılı bir neşe, abartılı bir özgüven, abartılı bir keyif hali vardır. Gidiş gelişlerle giden bir hastalık.
Dinliyorum ben kendimi şu an. <laughs> Yapıyor muyum acaba? Sabah görseniz mi? Böyle şeyde serviste uyuyarak geliyor falan. Kulise girip dans etmek falan ama onu kendi bilerek yapıyorum. Ayılmam lazım diye.
Bravo.
<laughs> Değilim ya. Duygu durum bozukluğu peki şeyle karıştırılabilir mi? Panik atakla.
Birçok hastalıkla karışabilir tabii. Panik atak da mümkün ama özellikle karıştığı hastalıklar var. İşte anksiyete bozuklukları, sıkıntılar, panik olabilir tabii. Depresyon, ondan sonra şimdi tablo çok böyle pür, demin anlattığım gibi temiz bir şekilde gelmiyor karşınıza. Çok değişik formlarda gelebilir. Depresyonla maninin mixed olduğu, karıştığı haller vardır. Mesela öyle gelebilir hasta. Anksiyeteyle beraber gelebilir, sıkıntıyla, endişeyle beraber. Ondan sonra gelebilir. Borderline kişilik bozukluğunda rastladığımız mizaç değişiklikleri olur. Öyle bir kişilik bozukluğunun bir eşlik eden veri bulgusu olarak gelebileceği gibi kişilik bozukluğunun kendisi de bipolarla çok karışabilir.
Oh oh oh.
Ondan sonra filan.
Ne kadar alt kolları varmış bunun.
Bipolar afektif bozukluk teşhisi kolay bir hastalık sayılmaz. Yani psikiyatrinin zor hastalıklarından bir tanesi. Özellikle çocuklarda teşhisi zor. Çünkü çocukluk yıllarında özgeçmişe ilişkin fazla bir veri elde edemediğiniz için direkt teşhise varmak zorunda kalıyorsunuz.
Ve o nedenle çocuklarda bir miktar zor. Depresyonla başlar çoğunlukla çocuklarda. Ama dikkatli bir anamnez alınırsa, yani bilgi alınırsa hastada geçmişine dair, çocuğun geçmişinde çok neşeli olduğu, çok keyifli olduğu, çok konuştuğu, çok az uyuduğu ama çok enerjik olduğu dönemler olduğu anlaşılır. Buradan hareketle bipolar tanısına ulaşılabilir.
Hocam peki hiperaktivite ve dikkat eksikliğiyle de yani çocuğu gözlemlerken ne yapacağız biz?
Karışır, karışır.
Bayağı bir şöyle izlemek lazım çocuğu.
Karışır. Bayağı bir profesyonel olmak lazım. <laughs> Hekim karar veriyor.
Tabii.
Bir takım şeyler var. Tanı kriterleri var. O kriterler, ölçütler çerçevesinde doğru teşhise ulaşmak usta bir hekim için mümkün ama yine de zor. Yani kolay değil.
Zor. En azından ya bu çocuk da bir şeyler ters gidiyor. Dur ben bir götüreyim demek bile başlı başına bir ilk etapta değil mi bir adım atmaktır.
Tabii çok önemli, çok önemli. Erken teşhisin önemi çok büyük.
Evet.
Her hastalıkta olduğu gibi bipolar afektif bozuklukta da erken teşhis önemli. Çok değişik sebeplerle önemli. Bir kere biyolojik açıdan önemli. Çünkü her atak milyonlarca sinir hücresinin ölümüne sebep oluyor. O yüzden önemli. İkincisi, ataklar sırasında kaybedilen prestij, kaybedilen para, ondan sonra kaybedilen sağlık, ondan sonra filan.
Ya.
Dolayısıyla tedavisi gittikçe güçleşir geç tanı koyulursa. O nedenle her halükarda erken teşhisin büyük önemi var.
Hocam siz bunu söylerken aklıma geldi. Panik atak zamanımda benim. Bir işimi böyle kaybetmiştim. Aa yalnız siz ataklı bir insansınız. Biz sizle çalışamayız falan. Nasıl ya? Kimseye bir zarar mı? Kimsenin üstüne atlamadım. Zararı kendime falan diye. Hayır. İşime son vermişlerdi. Çok enteresan. Şimdi bir düşündüm de.
Çok ayıp etmişler.
Valla bence de ayıp etmişler.
Yanlış yani.
Kendileri kaybetti zaten sonra.
Heh, doğru.
<laughs> Ama bipolar duyduğumuz yine gündem itibariyle işte hani belki magazinsel, belki işte gazetelerden filan. Yine de manik depresifle işte ve borderline dediğimiz diğer hastalıklarla da çok sık karıştırdığımız ve tam olarak diğerlerinden neyin ayırdığını bilemediğimiz bir hastalık. Böyle biraz açabilir miyiz?
Tabii.
Diğerlerinden ne farkı var?
Şimdi çok önemli semptomları var bipolar afektif bu. Bir kere dönemseldir. Ama borderline süreklidir mesela. Sürekli bir iniş çıkışlar vardır. Ondan sonra ama bipolarda genellikle dönemseldir. Her zaman olmamakla beraber. Sonra bir enerji fazlalığı vardır bipolar manik döneminde özellikle. Aşırı enerji, irritabilitesi vardır. Yani kaşığın üstünde gözüm var demeye gelmez. Tepki ile karşılaşabilirsiniz. Ondan sonra irritabilite, aşırı enerji, çok az uyuma, ondan sonra buna rağmen çok fazla enerjik hissetme filan. Yaratıcı güç patlamaları belli dönemlerde, sanatsal faaliyetlerde artış, dini uğraşlarda artış, Ondan sonra filan. Yani değişir. İnsanoğlu etrafındakiler hisseder. Bir değişiklik var derler. Bu değişiklik genellikle toplumsal akışla uyumsuz olduğu için ve hastanın genel gidişatıyla uyumsuz olduğu için fark edilir ve hekime götürülür. Şimdi burada mühim olan bir nokta var tabii, onu hemen söylemek lazım. Bipolar afektif bozuklukta şahıs kendisi durumun çoğunlukla farkında değil. Etrafındakiler fark ediyor.
Çekilmez bir insan haline gelmiş olabilir.
Ya maalesef biraz zorlaşıyor ilişki kurmak tabii. Ondan sonra oradan hareketle çevresindekilerin uyanık olması lazım. Ve toleranslarının yüksek olması lazım. Ve bilgi sahibi olmaları lazım.
Evet.
Bilmeleri gerekir ki bu bir hastalık ve tedavisi mümkün bir hastalık. Başa çıkılabilecek bir durum. Ümidini kaybetmeden hemen hekime gitmek lazım. Hastanın kendisinin farkında olmamasına içgörü yoksunluğu diyoruz. Ama içgörü yoksunluğu bu atak sırasında çok sık rastlanan bir durum. Manik epizotlar sırasında çok neşeli hallerin yaşandığı dönemlerde insanlar buna memnun olabilirler.
Oh, eğleniyoruz.
Eğleniyor.
Keyfimiz yerinde.
Neşenin bir başka halidir bu. <coughs> Ama depresif döneme girdikleri zaman ciddi acı çekerler. Ve depresyondan çok korkarlar. Bipolar afektif bozukluğu olanlar maniden pek korkmazlar.
Mani eğlenceli çünkü.
Mani eğlenceli. <laughs>
Halbuki o da bir bozukluk yani.
Tabii yani çok
Eğlenmemesi gereken bir yerde de eğlenebilir mi? Ya atıyorum bir cenazeye gitti filan ve kıpır kıpır içi.
daha sonra fark ediyor.
Ne kadar kötü, zor bir durumda kalır.
Tabii. Zor tabii, zor tabii. Yani daha önce neler olduğunu ancak tedaviden sonra fark etmeye başlarlar. Manik hastalar. Aradan aylar, yıllar geçer. O zaman anlarlar ki hekimler onun çıkarına, menfaatine çalışmış. Ama o dönemde en büyük düşmanları <laughs> doktorlardır. Çünkü onları iyi etmeye çalışmaktadırlar.
Tabii.
Oysa iyi olacak bir şeyler yoktur, inanışları öyledir.
Doktora gitmeyi bırakabilirler mi öyle hissettikleri için?
Çok sıklıkla. Yani ilaçları kullanmazlar, verilen ilaçları kullanmazlar, doktora gitmezler. Yani çok tedavisi çok kolay bir hastalık.
Ken.
Kitabi olarak kolay. Hakikaten hekime uyum gösterirse, ilaçlarını düzenli kullanırsa tedavisi gayet kolay ama iş o nokta gelene kadar bir miktar rampa var yani. Doğru.
Olmaz mı hastalık yani bir süreç illaki vardır.
Evet.
Peki hocam bu yetişkinlikte bir anda ortaya çıkabilir mi? Yani illa bunu çocukken getirse o hani çocukluğundan itibaren getirmiş olmayabilir. Bir anda bir gün bir uyandım ve ben böyleyim, bipolarım.
Vallahi aynen öyle.
Gerçekten mi?
Gerçekten öyle. Çok iyi ifade ettiniz. Bir gün uyanır ki, bir gece uyanır, gece yarısı uykusu bitmiştir. Fresh bir vaziyette, enerjik bir vaziyette kalkmıştır. Önemli bir şey keşfettiğini düşünür.
O önemli bir şeyin farkına vardığını düşünür ve olay orada başlar. Ansızın başlayabilir. Yani bir grup böyle. Genellikle başlama yaşı tabii çocukluk yıllarında da olabileceği gibi çok geç yaşlarda da olur. Fakat ortalama sıklık itibariyle en fazla rastlandığı yaş tabii ki 25-35 yaş arasında sıklıkla rastlıyoruz. O dönemlerde de %1 kişide olan bir hastalık, 100 kişiden birinde bipolar afektif bozukluk var. Görece sık sayılabilen bir hastalık tabii. Çok nadir bir hastalık sayılmaz.
Değil.
Ve bipolar afektif bozukluğun başlangıcı bazen de çok böyle hipomanil dediğimiz tabloyla gidebilir. Manifest böyle açık, duvarlara tırmanan bir manik epizod geçirmez ama çok böyle arada bir çok keyiflidir, çok neşelidir, çakır keyiftir, değişik bir hali vardır. Ondan sonra filan enerjisi yüksektir filan.
Evet.
Ondan sonra bu hipomanik atakların arkasından bir depresif dönemleri mutlaka olmak zorunda.
Evet.
Böyle giden hastalar da az değil tabii.
Bir arkadaşım çok şeker. Ya nihayet teşhis koydular bana. Ben de neyim neyim diyordum. Hipomaniymişim ben ya. <laughs> O kadar şeker ki yani hastalığı kabullenişi bile gayet neşeli. Hipomaniymişim kardeşim. Ben de diyorum bir terslik var bende. Meğer hipomani iyiymiş iyiymiş ama filan diye. Ya iyi bir şey mi hipomani olmakta?
Valla
Ya bipolardan daha mı iyi daha mı kötü? Ya hastalığın iyisi kötüsü olmaz da.
hipomani etraftakilerin çok ilgisini çeken o insanlarda rastlanan bir şey. Eğer bir insan der, eski kitaplarda yazar bunu. Mesela kimin kitabında? Ayhan Songar'ın kitabında yazar.
Hı hı.
Ondan sonra Ankara Tıp'taki meşhur hocaların kitaplarında yazar. Ondan sonra filan. Burada der ki işte eğer bir kişi hafif topluca, enerjik, çok şaka yapıyor, çok tatlı konuşuyor, etrafında insanlar toplanıyorsa muhtemelen bipolardır, <laughs> hipomaniktir diye ifade ederler. Evet.
Ama bipolarla hipomani yine farklı şeyler tabii ki.
Bipoların bir türünün bir parçası.
Türü.
Yani şöyle diyelim, açık manik epizodlara giden bipolara bipolar 1 adını veriyoruz. Böyle hipomani artı depresyona gidene bipolar 2 diyoruz. Bazen ilaçların neden olduğu bipolar afektif bozukluk olabiliyor. Ona da bipolar 3 diyoruz. Yani şahıs farkında değildir. Bipolar zemin vardır. Antidepresan kullanmaktadır depresyon sebebiyle.
Hı hı.
Antidepresanlar switch dediğimiz bir geçişe yol açar. Depresyondan manik epizoda atağa geçer. Ona da bipolar 3 diyoruz. Bu nedenledir ki Depresyon olan hastaların kendi kendine ilaç kullanmalarını sağlıklı ve doğru bulmuyoruz.
Tabii.
Hekim kontrolünde olması gerekir diyoruz.
İki tane sorun var. İkisini de hemen söyleyeyim yoksa karıştıracağım. Birincisi bipolar hastaların bu tip durumlarda uyuşturucu ya da alkol gibi işte madde bağımlılığını, bu tip şeylere yönelimi fazlalaşabilir mi? Ya da böyle olduğu için de olabilir mi? İşte öyle bir soru.
Kesin, kısaca evet diyeyim.
Hmm.
Şöyle, bipolar afektif bozukluk esnasında alkol kullanımı gerçekten sıkı bir problem olarak karşımıza çıkıyor.
Hmm.
Alkol ve madde bağımlılığı. Çünkü enerji fazlalığı gerçekten insanları ne yaptığını bilmez hale getirebiliyor. Dolayısıyla daha fazlasını istiyor. Libido artışı çok ön plandadır bipolar afektif bozuklukta.
Hmm.
Cinsel deneyimlerinde deneyimlerinin daha da nasıl söyleyeyim, daha da haz verici hale gelebilmesi için çaba sarf ederken bu tür keşiflerde bulunabilirler. Yine sosyal aktivitelerinin çok yoğunlaşmasını isteyebilirler. Daha da fazla olmasını isteyebilirler. Ondan sonra filan. Ve alkol ve madde bağımlılığı bipolar afektif bozuklukta sık rastladığımız eşlik eden hadiselerdir. Doğrudur.
Onu da tabii kontrol etmek gerekiyor değil mi? Yani bu kadar aldığı antidepresan ilaçla birlikte alkol tüketimi yani bir de zehirleyebilir belki.
Tabii.
Ne bileyim.
Tabii. Yani şöyle, şimdi bipolar afektif bozuklukta kullanılan ilaçlar hakikaten böbreklere ve karaciğere yüklü olarak yük getirebilen ilaçlardır.
Olmaz mı? Tabii.
Dolayısıyla alkolle beraber kullanımları tehlikeli. Örneğin lityum kullanıyoruz bipolar afektif bozuklukta, lityum tuzu. Lityum tuzu böbrekler üzerinde etkili bir kimyasal maddedir.
Hı hı.
Ve belli bir doz aralığı vardır. Bu doz aralığını geçerse toksiktir, zararlıdır.
Hı hı.
Doz aralığının altında kalırsa da etkisizdir. Siz alkolle beraber alırsanız bunu toksik düzeye çok kolaylıkla varabileceğiniz gibi böbrek işlevlerinin bozulmasına yol açabilirsiniz ki geri dönüşü olmayan sorunlara sebep olabilir hakikaten yani.
Hocam peki tekrar etme riski nedir?
Yüksek.
Yani yüksek.
Tekrar etme riski. İlaçsız bipolar afektif bozukluk ilaç kullanmazsa eğer 3 ile 6 ayda aralıklarla sıklıkla tekrarlayabileceği gibi daha sık aralıklarla da tekrarlayabilir. Yani tekrar etme riski yüksek. O yüzden bipolar afektif bozukluk tedavisinde iki aşamamız var. Bir tanesi akut atak dediğimiz manik epizod ya da depresyon sırasında yaptığımız tedavi girişimi var bir taraftan. Daha sonra da idame tedavisi vardır. Yani hastalığın tekrarlanmaması için Terapötik ajanlarımız var, tedavi edici kimyasal ilaçlarımız var. Onları kullanmaktayız. Tabii arada başka şeyler de oluyor. Örneğin işte idame tedavisi sırasında meydana gelen ataklarda ne yapılır, o ayrı bir konu falan filan, teknik ayrıntıları çok detaylı ama ana prensip olarak ataklar sırasında ve sonrasında tedavi girişimi diye plan yapabiliyoruz.
Hmm.
Şimdi burada şu soru bazen soruluyor. Diyorlar ki işte <clears throat> idame tedavisi ilk ataktan hemen sonra başlasın mı, başlamasın mı?
Hmm.
Bu soruyu çok sorarlar. Benim ya değişik görüşler var bununla ilgili. Eğer şiddetli bir ataksa bence ilk ataktan hemen sonra idame tedavisine geçmek lazım.
Hmm.
Ama hipomani düzeyinde ise bir atak müsaade edilebilir. İkinci atak beklenebilir ama yakın takip almak koşuluyla diye bir stratejim var benim ve
Bu ataklar nasıl oluyor hocam?
valla atak sırasında bir dediğiniz gibi işte birdenbire başlayabileceği gibi çok yavaş da başlayabilen.
Hmm.
Ondan sonra depresyonu biliyorsunuz, geçen konuşmuştuk.
Evet.
Çok benzer depresif özellikler.
Evet.
Bir farkı var, onu söyleyeyim. Bipolar afektif bozukluğun depresyonda intihar riski unipolar, yani tek uçlu depresyona göre daha fazla, daha yüksek.
Nasıl?
Yani bir daha riskli. Bipolar afektif bozukluktaki depresyonun intihara yol açma riski çok yüksek.
Bipolar daha. Şimdi onu soracaktım ben de.
Dolayısıyla orada çok dikkat etmek gerekiyor.
Hmm.
Bipolar afektif bozukluğun manik epizodu ise işte belli semptomları var. İştah kesilir. Ondan sonra az uyur. Libido yükselir. Yani seks ihtiyacı artar.
Hı hı.
Ondan sonra duygulanım yükselmiştir. Kendini çok önemli, çok değerli, inanılmaz güçlü falan hissedebilir.
Hı hı. Ya da aşık olmaya böyle şey midir sürekli? Aşık oldum falan.
Tabii libido yükseliyor. O çeşitli yollara kanalize oluyor. Ondan sonra işte Freud'un dediği gibi aşk yoktur, libido vardır. <laughs> Artık inanır inanmaz insanlar bilmem.
Yani. <laughs>
Ondan sonra uyku süresi kısalır. İşte az uyuduğu halde çok enerjik hisseder. Spora çok merak salmaya başlar, dini konulara merak salmaya başlar, yaratıcı faaliyetlerde fazlasıyla bulunmaya başlar filan diye özetleyebilirim atakları.
Bir anda mı düşer? Yani çıktığı gibi tak diye mi düşer?
Sonra bazen şimdi günümüzde tabii durum çok farklı oldu. Kendi halinde bırakılmıyor insanlar.
Hı.
Müdahale edildiği için birdenbire tedaviyle beraber tabii düşüş yaşıyorlar. Ama kendi haline bırakılırsa uzun yıllar, uzun zaman devam edebilir. Yani çünkü keyif almakta devam edebilir. Bir de atak biterse de hemen akabinde post psikotik depresyon dediğimiz bir periyoda girebilir. Post manik epizodda bağlı depresyon <coughs> olabilir. Yani Döngü şahıstan şahısa değişiyor, zamandan zamana değişiyor. Kimisi vardır sabah depresyondadır, akşam manidedir filan. Böyle şeyler de görebiliyoruz. Ultra
Uçlarda.
çok hızlı döngülü depresyonlar, bipolar afektif bozukluklara rastlayabiliyoruz. Ondan sonra fakat ortalama olarak yılda 2-3 atak geçiriyorlar yani.
Hocam peki hem bipoları var hem panik atağı var ki depresyon zaten bipoların içerisinde bir şekilde var. Bütün bunlar ayrı ayrı tek, yani sadece bipolar yok, bir sürü şey var yanı sıra. Nasıl ilerliyorsunuz? Önce hangisinden başlıyorsunuz çözmeye? Yoksa hepsine birden aynı anda böyle bir hücum mu yapılıyor <laughs> tedavide?
Tedavide mi? Tanı koyarken mi?
Tanı koyarken de tedavi ederken de.
Tedavi ederken mi? Valla tabii yıllar boyu bu insanlarla ilgilendiğiniz için bir zaman geliyor artık sans klinik dediğimiz his etme devreye giriyor.
Hı. Ha, tabii.
İşte farkında olmadan siz hastanın özelliklerini search ediyorsunuz. Bunu geçmiş deneyimlerinizle kıyaslıyorsunuz. Oradan hareketle bir karara varıyorsunuz. Kitaplarda bir takım guideline'lardan bahseder. Yani kılavuzlar vardır. Bu kılavuzlara göre davranılması tavsiye edilir. Filan ama meslek hayatımda eline kılavuz alıp hastaya bir sorular sorup kılavuza bakarak teşhis koyan hekim ben görmedim. Ancak asistanlık yıllarında, erken dönemlerde bu mümkün.
Hı.
Daha sonraki yıllarda biraz deneyimle ilgili bir şey.
Tabii.
Zaten psikiyatri %50 bilimse %50 de malum sanat olarak kabul edebileceğimiz bir alan.
Tabii. Evet.
Bipolar afektif bozuklukta bu daha belirgin.
Hı.
Bipolar afektif bozukluk aslında çok üzerinde çalışılmış bir hastalık da değil maalesef. Yani hak ettiği şeyi, ilgiyi görmüş bir hastalık değil son yıllara kadar.
Hı.
Son 15-20 yıldır üzerinde yoğun çalışılıyor. Uluslararası projeler çok artmış vaziyette. Dolayısıyla elimizdeki veri birikimi çok yoğun değil. Mesela bipolar afektif bozukluğun bir alt türü var ki bipolar artı anksiyete. Yani sıkıntısı var.
Anksiyete.
Aynı zamanda da bipolar ise bunların tedavisi nasıl yapılacağını hala bilen yok yani. Nasıl olacak? O işte bipolar, manik epizodu toparlıyorsun ya da depresyonu toparlıyorsun ama sıkıntıyı bir türlü gideremiyorsun.
Evet.
Sıkıntıyı gidermek için bir takım bağımlılık yapabilecek yüksek doz ilaçlar veriyorsun.
Hı.
Onların da kendine göre sıkıntıları, problemleri var. Yani çok böyle açık bir ifadeyle bu durumda şu ilaçlar, şu tedavi uygulanır diyemiyoruz. Mesela yani araştırmaların yetersizliğini vurgulamak açısından örnek diye söyledim bunu.
Hı. Bu anksiyete, of bir içim sıkıldı böyle bir. Bir darlandım falan böyle. Öyle bir şey mi hocam yani anksiyete ne?
Bipoların yaşadığı anksiyete çok derin bir anksiyete.
Hmm.
Anguaz diyoruz. Çok böyle Bir hastam karnımda hissediyorum diyor. Çok böyle şiddetli sıkıntı.
Daha fiziksel etkisi de var bunun.
Tabii fiziksel tabii karnımda hissediyorum. Çok sıkıntı, şiddetli boyutta. 7/24 yatma ihtiyacı duyar, hareket edemez, işlevselliğini elinden alır filan. O dediğiniz anksiyete de tabii anksiyete ama şiddeti çok hafif olsa gerek.
Yani içim şişti değil o.
<laughs> O kadar, o da var, o da sıkıntı ama anksiyete ayrı bir konu.
<laughs>
Anksiyete doğal bir şey, olması gereken bir şey. Ama işte tehdit algısı çok fazla. Bipolarda tehdit algısı fazla olduğu için anksiyete yüksek oluyor. Neyden korkuyor?
Evet.
Hastalığın tekrarlamasından korkuyor. Hastalığın yol açtığı kayıpların tekrar gerçekleşmesi en büyük korkuları. Yine bilmedikleri bir korku. Sanki beyninde uyuyan bir gergedan vardı da o uyanacakmış gibi korkusu vardır. Enerji yüksektir insanoğlunda, bildiğiniz gibi değil.
Tabii, biliyorum.
Çok yüksek. Onun harekete geçmesini kontrolsüz enerji biliyorsunuz tehlikeli bir şey. O algıyı hisseder.
Evet, evet.
Adını da koyamaz.
Evet.
Ve şiddetli bir anksiyete yaşıyorlar tabii.
İdare etmek de işte hasta yakınları veya arkadaşları için de hakikaten durumunun farkında olup ona göre de bir sakin davranmak da gerekiyor hocam. Biliyorum, arkadaşım var öyle çünkü. Ama hani aileler ve yakın çevre için de bence bir iki cümleyle
Memnuniyetle yakın çevre, aile özellikle çok önemli. Sevilenler önemli daha doğrusu.
tabii.
Daha da doğrusu önemli diğerleri diyor İngilizler. Significant others. Yani ille de sevilmesi gerekmiyor. Önemli olan bir başkası da gündemde olabilir o süreçte.
Hı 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 hı.
Şimdi yakınların, akrabaların filan sevilenlerin bilmeleri gereken bir şey var. O da bu hastalık tedavi edebilecek bir hastalık.
Hı hı.
Bir.
Evet.
İki, soğukkanlı olmak gerekiyor. Üç, eleştiriden uzak durmak gerekiyor. Akıl vermek, eleştirmek bir manik için tahammülü son derece zor bir şey.
Evet. Evet.
Ondan sonra vallahi ben meslek hayatımda çok sık rastlamadım fiziksel reaksiyon hastalarımdan. Bir iki tanedir. Bunlardan bir tanesi manik bir hastadan yediğim tokattır.
Oh.
<laughs> İkincisi de bir antisosyalden yediğim tokattır.
Oh.
Epey tokat yemişiz demek ki.
Ay.
Yani bu bipolardan yediğimiz tokat şöyle olmuştu. Bugün nasılsın sen dedim hastaya. Asistandım. Birden ayağa kalktı. Bana sen ha falan tak diye bir tane. <laughs> Bana sen diyemezsin.
Eyvah.
Ne diyecektim dedim.
Eyvah.
Siz diyecektiniz dedi. Ben önemli bir insanım. Bilmiyor musun sen falan.
Ha.
Yani bu kadarcık bir şeye bile toleransları yok, irritabilite diyoruz.
Başka bir frekans.
Dolayısıyla son derece nazik, kibar, anlayışlı olmak lazım. Bipolar manik epizoddaki insan kendini gerçekten çok önemseyebilir ama bir taraftan da naif bir tarafları vardır. Onu hesaba katmak gerekiyor.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Bugün de çok önemli bir şey konuştuk. Hakikaten hep duyduğumuz ve ne olduğunu tam olarak bilemediğimiz bir hastalıktı. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim size.
Rica ederim. Sağ olun.